Size bahsettiğim okumayı beraber yapalım çocuklar. Eğer ne kadar çok okursanız o kadar okumanız hızlanır ve okumanız güzelleşir. Hiç takılmadan okursunuz. Neredeyse okumaya çok az kaldı. Hadi bakalım çalışmaya devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Anlat. Onat. Anlat. Onat. Okulu anlat. Onat. Ona. Okulu anlat. Annene anlat. Ninene anlat. Anlat. Onat. Anlat. Ona tane tane anlat. Ona tatili anlat. Ben okudum. Şimdi sıra sizde. Sesi kapatarak siz okuyorsunuz. Haydi bakalım. Şimdi sıra ikinci metnimizde. İkinci metnimiz toka. Toka. Mine toka al. Mine on kutu toka al. Mine kutu kutu toka al. Mine ona toka al. Mine ona toka tak. Tak. Mine tak. Mine nil'e toka tak. Evet, sıra sizde. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Çizgiyle beraber okumaya çalışın.
Evet, gayet güzel. Üçüncü metnimize geçiyoruz. Eğer çizgiyle beraber okuyamazsanız onu bir daha tekrar edin çocuklar. Çizgiye yetişerek çizgiyle beraber okuyuncaya kadar onu tekrar edin. Ondan sonra bir sonraki metne geçin. Devam ediyoruz üçüncü metnimizden. Ta, ne, te, kin, ku, tu, al. Te, kin, i, ki, ta, ne, ku, tu, al. Te, kin, iki tane, olta, al. Te, kin, ol, ta, al. Te, kin, iki tane, kek, al. 50 tane kutu al. Tane, tane, toka al. Sıra sizde. Evet, çok güzel. Geldik dördüncü metnimize. Ben okuyorum. Takip ediyorsunuz. Sonra sizde. Tan, tan, atlet al. Tan, alet al. Tan, tel al. Tan, antene, tel tak. Tan, iki kat, alta, in. Tan, et al. Tan, annene, et ile kilit. Tan, annene, anlat. Tan, anneni mutlu et. Evet, hadi bakalım, sıra sizde.
Son metnimiz. Bunu da okuyalım. Ot. Utku, ot, al. Utku, ata, ot, al. Utku, ata, ot, at. At, utku, at. Utku, ata, ot, at. Utku, ata, ot, al. Çocuklar, ben heceleri okuyorum ama siz okurken kelime kelime okuyabilirsiniz. Ot, utku, ot, al. Bu şekilde. Evet, çok güzel çocuklar, tebrik ediyorum. Bundan sonra da çalışmamızı kendiniz devam ettirirsiniz. Eğer yeterince okumak devam ettirmek için, yani daha okumamızın hızlanması için ihtiyaç görürseniz bu videoyu tekrar izlersiniz. Allah'a emanet olun.